O ülkesindeki tabulara, sınırsız tacizlere ve sosyal baskılara rağmen ailesini geçindirmek için bu mesleği seçti. Om Walid Kahire'de taksi şoförlüğü yapıyor. Arap dünyasının en kalabalık kentlerinden biri olan Kahire sokaklarında profesyonel duruşuyla zorluklara göğüs geren ve diğer erkek şoförler arasında özel bir yere sahip olan kadın şoför Om Walid'e eşlik ettik.
معايا مشاكل في الأول، مثلا إيه، سواق ما يعرفش ان في سواقة، إيه ده راكبه عربية مش عارف إيه كده، كلام كده يعني.
Walid Kahire'deki ilk kadın taksici. İlk zamanlarda diğer şoförlerle çok sorun yaşadım zira aralarında bir kadının bulunması onları şaşırtmıştı.
فكنت بتضايق وارجع البيت، فبقيت إيه أحط يعني زي ما زي ما تقول كده، أحط قطن في وداني، مش هسمع اي كلمة حد بيقولها، خلاص أنا ما بسمعش من اللي بيتريق، من اللي بيتنقور، من اللي بيتكلم كده يعني.
Önce hayal kırıklığına uğradım, evime döndüm. Ardından onların söylediklerine kulak asmamayı öğrendim. Mısır'da kadınları görmeye alışık olmadığımız mesleklerden biri de petrol istasyonu görevlileri. Bu petrol istasyonunda sekiz kadın çalışıyor. Gerekli formasyondan geçen kadın çalışanlar müşterilerin beklenmedik tepkileri karşısında hazırlıklılar.
حتى والدي كان قال لي إزاي بنت تنزل في المكان مفتوح وفي الشارع وكده، وازاي بنت تشتغل في مية ولد.
Babam ilk başta kabul etmedi. Sokakta açık bir alanda nasıl çalışırsın diye sordu.
فكان معترضين جدا، بس لما نزلت وشفت الموضوع لقيته بسيط جدا، وهم كمان اقتنعوا جدا وقالوا فعلا برافو عليكي.
Bir kadın erkek işinde nasıl çalışırmış dedi. Kesinlikle kabullenmek istemedi. Ancak başladıktan sonra bu iş bana çok kolay geldi. Omka'da ise mesleğini bu küçük atölyede öğrendi. Demir ve kaynak işleriyle uğraşıyor. Gücü ve kararlılığıyla meslektaşlarına ve ailesine bu işi becerebileceğini kanıtladı. Engelleri bir bir aşarak rakiplerini geride bırakmayı başardı. Kaynakçılık yaparak kadınların zayıf olmadığını göstermek istediğini belirtiyor.
كانت حاجة غريبة تعاملي مع الناس، كانت حاجة يعني ست واقفة في الشغل، ست إزاي تشتغل.
Birçok kişi için kadınları bu tür işlerde çalışıyor görmek ve erkeklerle pazarlık ettiklerini görmek çok ilginçti.
وبعدين ابتديت بقى ناخد من بقى على بعض، والناس تاخد عليا، مش عيب لما الست تشتغل ويقول لك هو انت هو انت صاحبة الورشة دي؟
Neden çalışıyorsun diye soruyorlardı. Birkaç yıl sonra insanlar beni tanımaya başladı ve çalışmama da alıştılar.
انت صاحبة الحديد؟
Yasa dışı bir iş olmadıkça kadınların bu tür işlerde çalışması bir utanç değil.
لا، أقول له.
بهذه المحاولات التي ما زالت تشكل نسبة ضئيلة في مجتمعاتنا، تثبت المرأة العربية مرة أخرى قدرتها على كسر القيود المفروضة عليها، إلا أن أحلامها لا تتوقف عند هذا الحد، فما زالت الفجوة بين الواقع والطموح في تحقيق المساواة كبيرة إلى يومنا هذا.
Arap toplumunda az ve nadir görülen bu durumlar Arap kadınların kendilerine empoze edilen kısıtlamaları söküp atabileceğini gösteriyor. Ancak hayalleri bunlarla sınırlı değil. Gerçekte olanlar ve eşitliğe ulaşma arzuları arasındaki uçurum bugün bile derinliğini koruyor.
محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.